Eski S S C B ülkelerindeydi o.
Valla ben genelde şey böyle Güney Rusya diye biliyorum.
Yani Orta Asya'ya bizden daha yakın oldukları için Orta Asya diyebilirim.
Yok, pek bilgim.
Balkan tarafı diye biliyorum.
Ee, Uzak Doğu falan şey orta, valla tam olarak emin değilim yani o konuda.
Rusya, Sovyetler Birliği bölgesi içerisindeki azınlıklardan bir tanesi olduğunu biliyorum.
O kadarını bilmiyorum.
Hayır. Duymadık.
Yok, o kadar bilgim yok açıkçası.
Orta Asya'dan geliyorlar.
Kafkaslar diye biliyorum.
Hiçbir bilgim yok.
Orta Asya'dan geldiklerini biliyorum da yani kendileri hakkında bir şey bildiğim yok yani, ayrı bir konu.
Ee, herhalde şey olması lazım. Kars bölgesi, Ardahan bölgesi diye düşünüyorum. Kafkas bölgesi diye düşünüyorum.
Onu da bilmiyorum.
Yani Çerkezler daha çok Rusya tarafında bulunur.
Kafkasya mı oluyor? Kafkasyalı herhalde.
Çerkezler Kafkasya tarafından olabilir mi?
Abhazya'dan diye biliyorum ama.
Çerkezler. Ya ben Kayseriliyim. Kayseri'de varlardı. Yani bizim yöremizde vardı. Başka hani nerede olduklarını veya nereden geldiklerini gerçekten bilmiyorum.
Yugoslavya olabilir herhalde.
Öyle zannediyorum şeyden, Asya'nın kuzeyinden gelmelerdir veyahut da Karadeniz'in kuzeydoğusunda yaşıyorlar. İşte Çerkezistan var ya, ismi üzerinde Çerkezistan.